Kahvelerimiz hazır.
Ay Hakan çok teşekkür ederim ya. Vallahi geceden beri kaçıncı kahve yaptırışım bu sana.
Aşkım ya.
Hı.
Ben sana kahve hazırlamayı özlemişim biliyor musun? Gerçi evlendiğimizden bu yana bu ilk oldu sanırım ama... Yoksa ben bekar evinde sana sık sık kahve hazırlardım. Sen benim hazırladığım kahveleri çok severdin.
Ya evlenince öyle oldu değil mi?
Ya aşk mı olur mu hiç öyle şey ya?
Ya sen şimdi şişmanlarsın, göbek falan da yaparsın. Giyimine kuşamına falan da özen göstermezsin. Tabii berbere falan da ben götürürüm seni değil mi? Öyle olur.
Of of. Yok. Gerçekten kadın kafası diye bir şey var. Gerçekten var ve incelenmesi gereken umman orası.
Anne coştun yine.
Ay yok kızım yok. Vallahi evli kadınların kaderi bu yani.
Hadi ara. Senin ne diyordunuz siz? Şey... Hah, sistalarını. Aradı. Hakan evlendiğimizden beri bana kahve yapmamıştı. Böyle mevzuyu uzun uzadıya yatırın masaya.
Anlatsam ne değişecek ki sanki? Bir şey değişecek mi yani?
Tıp fakültesinin en güzel, en uzun düz saçlı kızı. Benim güzel gözlüm. Simay'ım. Bu yüzük binbir badireler atlatıp yine bize geldiğine göre bir bildiği vardır ha.
Ya Hakan.
Birazcık daha konuş baba. Kesin mutluluktan ağlayacak.
Aşkım, Simay'ım, karım. Her şeyden önce benim tek biricik kızımın dünyalar güzeli annesi. Benimle evlenir misin?
Evet, evet. Ya inanmıyorum. Ya çok yakıştı.
Evet, çünkü sahibi güzel.
Ay Hakan bak evli bir erkek için çok bile laf ettin. Biraz daha devam edersen küt diye düşüp bayılacağım galiba.
Bu da benim size hediyem.
Ya sen gel bakayım buraya gel.
Seni yerim yer.
Bu ben miyim şimdi?
Evet.
E benim sakallarım uzun çıkmış kızım.
Senin niye saçın pembe burada? Pembe mi senin saçın? Cimcime, cimcime.
Ya dün gece de sana ayıp oldu. Ya o kargaşanın içinde kaybolup gittin.
Yok ben baktım olay gerginleşecek, duramadım zaten.
Gerçi gecenin sonunda tatlıya bağlandı olay ama.
Aa, barıştınız yani.
Ya öyle çok büyük bir küslük yoktu zaten. Gerçi <laughs> hatırlıyor mu onu da bilmiyorum. Herhalde barıştık. Ama yine de Pelin bu. Yani her an bir şeyi kafasına takıp bir hışımla restorana girebilir.
Günaydın millet.
Günaydın kardeşim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim de ben seni bugün beklemiyordum.
Vallahi iyi uyandım, geleyim dedim.
Yüzü gülüyor bunun.
Sen gerçi göremedin. Ben onların gidişlerini gördüm. Kesin barışmışlardır dedim.
Ayrıca anlatırım onu. Ben asıl şu bizim küçük fareyi merak ediyorum. Düştü mü kafese? Ha?
Ha, bak o aklımdan çıkmıştı. İyi hatırlattın. Berkay. Hadi gel bizimle. Evet. Anlat bakalım Berkay.
Her şey planladığınız gibi gitti Sinan Bey. Bana para teklif etti şefim. Hem mahkemede onun aleyhine ifademi değiştirmemi istiyor. Hem de elimizde ne kadar delil varsa yok etmek istiyor. Yani benimle olan görüşmeleri falan ne kadar kamera kaydı varsa hepsini silin demiş avukat.
Bu güvenlik kamerası kayıtları.
Aynen. Özellikle benimle olan görüşmeleri. O siparişlere zehir attığımız günkü görüntüleri falan hepsini silip hiç sorunsuz çıkıp mahkemeyi kazanmak istiyor.
Bu güzel oldu. Beni iyi dinle Berkay. Anlatacaklarımı harfiyen yapacaksın, tamam mı? Onu kendi silahıyla vuracağız.
Kayıtlarda da öyle çok elle tutulur bir şey yoktu. Ama onları sileyim derken iyice yakayı ele verdi. Şuna bak.
Yazık. Ne hale düşmüş.
Anne sabahtan beri arıyorum, niye açmıyorsun? Hayır, bir şey olmadı da olacak. Yani dedem delirtiyor beni. Ne? İnanmıyorum. Kendisi mi söyledi? Hayır anne, idare edemem. Ya ne yapayım? Gittiğim her yerde böyle arkamı duvara dönüp mü oturayım? Bir dakika. Nasıl biri? Tamam. Tamam.
Şişt, ne haber?
Ceyda, hiç havamda değilim ya. Lütfen.
Aa, ne oldu ya?
Ya bilgisayar cortladı. Kaç yıllık arşiv marşiv, restoranın kayıtları... Bir de birkaç önemli bir şey daha vardı. Hepsi gitti yani.
Tüh tüh tüh, vallahi çok üzüldüm. Ama şey yapma sen ya, canını sıkma yani. Gençsin. Yeni bilgisayarların da olur. Efendim? Evet, yeni gelişmeler oldu.
Canım ya gerçekten çok sevindim barışmanıza.
Sizde durum ne?
Ay kızım ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Her şey parça parça, her şey flu.
Aa!
Of. Ama içimdeki hissi soruyorsan iyi gibi. Umutluyum yani. Zaten restorana gidiyorum şimdi. Orada anlayacağız bakalım.
Müjdeli haberlerini bekliyorum Peluş'um. Öptüm.
Öptüm.
Bu adam olduğuna emin misin?
Yani annemin tarifine birebir uyuyor. Ayrıca gözü sürekli de üstümüzde.
Yani deden de amma sağlamcı adammış. O evlilik cüzdanını gördükten sonra hala inanmıyorsa pes yani.
Yani sadece onunla kalsa iyi. Ya yüzüklerimizin içine adımızı bile yazdırdım. Da senin yüzüğün nerede?
Ben onu evde unuttum.
Tamam neyse sen zaten aşçısın o yüzden takmasan da olur da benimkini görmesi lazım.
Bu arkadaşı inandırmak için başka ne yapmamız lazım?
Yani böyle biraz böyle karı koca gibi davransak yeterli olur. E değil mi ama hadi yüzün gülsün kocacığım.
Değil mi? Yüzüm gülsün.
Gülsün.
Hiç başımızda dert yokmuş gibi.
Rahatsız etmiyorum değil mi? Alyans mı o?
Yok, yok, alyans değil.
Yok o düşen alyans mıydı?
Hayır, sen yanlış gördün. Hoş geldin Pelin. Otursana.
Alyans o, alyans. Ya sen onu bana mı aldın?
Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.